Çok kısa olarak size e, robotik cerrahinin geleceğiyle ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. Umarım ilginizi çeker. Evet, biliyorsunuz bin dokuz yüz seksenlerde yapılmaya başlanıldı ilk araştırmalar ve bin dokuz yüz doksan dokuzda ilk Da Vinci sistemi tanıtıldı. Cleveland Clinic'te olduğum zaman bana şunu söylüyorlardı. E, aynen e, ilaç reprezentları gibi Da Vinci'nin de reprezentları gelip ellerinde çantayla Amerika'daki hocalara Da Vinci e, robotik cerrahi sistemlerini tanıtıyorlarmış. Bu benim çok ilgimi çekmişti ama tabii iki bin yılında e, F D A tarafından onaylandıktan sonra e, inanılmaz bir artış gördük. Aslına bakacak olursanız ilk başta e, kalp hedeflendi. Ancak e, bu sistemi ortaya koyan mühendislerin ve e, yönetim kurulu başkanının söylediği çok güzel bir laf var. Biz aslında kalbi hedefledik ama prostatı vurduk diye e, söylediler. iki bin üçte majör bir ilerleme oldu. Dördüncü kol eklendi, H D görüntü eklendi ve Tile Pro e, analiz sistemi ek-, e, eklendi. iki bin altıda ilk Da Vinci S sistemi tanıtıldı. Biliyorsunuz Türkiye'de ilk Florence Nightingale'de iki bin altıda olan cihaz S sistemiydi. E, iki bin dokuzda S I sistemi ortaya çıktı. Buna çift konsol eklendi ve H D görüntü çok daha mükemmel hale getirildi. iki bin on dörtte X I sistemi geldi. Neydi X I'nin özelliği? Multikadran cerrahiye olanak, yani çok daha, e, multidisipliner kullanıma olanak sağladı X I. Daha ince kameralar söz konusuydu. Daha ince ve uzun enstrümanlar, e, ve entegre Firefly, biraz önce floresanla ilgili konuşmada bahsedildi. E, Firefly sistemin entegrasyonu söz konusu oldu. Tabii robotik ürolojik cerrahi ile birlikte hakikaten, e, literatürde bir patlama söz konusu oldu. Buna ürologlar özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde inanılmaz ilgi gösterdiler ve bununla ilgili ciddi bir, e, literatürde artış olduğunu gördük. Neydi burada en çok ilgilendiğimiz konu? Prostat kanseriydi. Tabii bizim en çok ilgi alanımız. E, ve bakın iki bin on üç yılında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Amerika'da senede otuz beş bin tane robotik prost-, pardon, radikal prostatektomi ameliyatı yapılıyor. iki bin on üçte yüzde seksen beşi, e, robotik prostatektomiye döndü. Bugünkü güncel veriler benim bilgime kadar yüzde doksan üç nokta altısı robotik yöntemle yapılmakta Amerika Birleşik Devletleri'nde. Nedir şimdi bugüne kabul edilmiş net endikasyonları robotik, e, cerrahinin? Birincisi artık radikal prostatektomi, parsiyel nefrektomi, piyeloplasti artık neredeyse dünyada standart tedavi olarak kabul edilmekte. Peki neyin üzerine tartışıyoruz biz? Sistektomi henüz tartışılmakta. Nefroüreterektomi, radikal nefrektomi, adrenalektomi ve diğer endikasyonlar üroloji alanında tartışılmaya devam ediliyor. Mart iki bin yirmi itibariyle dünya genelinde beş bin altı yüz altmış dokuz tane sistem kurulmuş vaz-, vaziyette, e, ve bunun çoğunluğu Amerika Birleşik Devletleri'nde. Tabii, e, Intuitive Surgical gerçekten inanılmaz bir şirket. Burada da şirketin e, çalışanları, arkadaşlarımız var. E, e, çıtayı çok yukarıya koymuş durumdalar gerçekten. Nedir bu çıtanın yüksek olmasının sebebi? Birincisi üstün ürünleri var. Gerçekten inanılmaz bir ürün. Fikri mülkiyet koruması söz konusu. Multiple regülasyon izinleri var. Çok geniş bir kurulum ağları var. Dünya genelinde eğitim merkezleri var ve gerçekten inanılmaz güçlü müşteri ilişkileri var. Yani bizi bugüne kadar robotik cerrahiye başladığımız andan itibaren hiç yalnız bırakmadılar diyebilirim. Ancak tabii ki bir monopoli söz konusu. Yani Da Vinci sistemi e, ve Intuitive şirketi gerçekten dünyada bir monopoli kurdu. Ama iki bin on dokuz yılında e, onlar için maalesef, bizim için güzel haber, bu monopoli sona erdi ve robotik sistemlerde yeni bir çağın başlangıcına artık tanık olmaktayız. Neyi karşılayamadı Da Vinci? Neyi karşılayamadı? Nelerde eksiklikler var? Bir kere giriş ve görece olarak büyük multiple portlar kullanıyoruz halen. Yerleşimi değiştiremiyoruz. Kolların çarpışmasında özellikle deneyimin başlangıcında bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Laparoskopik veya açık cerrahide kullanılan tüm aletler henüz robotik sistemlerde yok ve e, teknolojik açıdan taktik, e, taktil geri bildirim yok ve tabii ki en önemli sorunumuz maliyet. Halen çok pahalı, sofistike bir sistem olarak ortaya çıkıyor. Peki Da Vinci'nin ötesinde ne var? Gelecekte bizi neler bekliyor? Evet, bunlardan birincisi İtalyan robotu olarak tanıtılan Senhance sistemi. Ee, bununla ilgili Milano'da benim yakın görüştüğüm Riccardo ve arkadaşları çalışıyor bu sistem üzerinde. Bir kere bir uzaktan kumanda ünitesiyle kombine edilmiş dört ayrı robotik kol var bu sistemde. Kızıl ötesi göz takip sistemi söz konusu. üç D H D görüntü sistemi var. Dokunma hissi var. En önemli özelliklerinden birisi ve tremoru engelleme özelliği var. Burada küçük bir video kliple sistemi tanıtmak istiyorum. Bu sistem henüz piyasaya verilmiş mi, e, satılmış mı bilmiyorum. E, TransEnterix aldı bu sistemi. Sistemin özelliği şu, aslında laparoskopiyi daha sofistike hale getirmeye kafa yorulmuş. Yani benim görüşüme göre bu e, robotik cerrahi ile laparoskopik cerrahi arasındaki bir sistem olarak bunu konumlandırabiliriz. Ama tabii taktil geri bildirimin olması, e, göz ve e, takip sisteminin olması bir avantaj olarak görülebilmekte.
Evet, bununla ilgili henüz yapılmış klinik çalışma yok. Ancak domuzlar üzerinde e, denenmiş bu sistem. E, Alf X modeli idi İtalyanların elindeyken, tabii şu an Amerikalıların elinde. Onlar ne isim verecekler henüz bilmiyoruz. Ve oldukça başarılı parsiyel nefrektomiler yapılmış. İkinci sistem Revoi. Biliyorsunuz Kore teknolojide inanılmaz noktada e, ve Revoi'nin ana özellikleri cerrah tarafından kontrol edilen bir konsol. Aynen Da Vinci gibi. Dört kollu bir robotik operasyon modülü var, H D görüntü var ve yeniden kullanılabilir, e, kullanılabilen endoskopik enstrümanlar var. Bunun altını çizmek istiyorum. Yeniden kullanılabilir enstrümanları olması bu sistemin bence en önemli özelliklerinden biri. Burada da sistem gerçekten e, neredeyse Da Vinci'nin birebir aynısı diyebilirim. Burada bakın e, joystickler var. Aynen e, bizim cerrah konsolumuz gibi ve hasta başındaki sistem de çok Da Vinci'yi andırıyor. Ee, görüyorsunuz burada. Bu sistemle ilgili e, Kun Ra var. E, kendisi gerçekten inanılmaz bir cerrah, çok başarılı bir cerrah ve o götürüyor bu işi ve bugüne kadar dünyada on yedi tane vakayı yaptı ve vakaların hepsini Retzius e, e, koruyucu prostatektomi olarak yaptı ve kendilerinin düşünceleri oldukça güzel bir sistem. Tabii kendi ülkesinin cihazı olduğu için belki o yönden yanlı olabilir ama oldukça başarılı bulduklarını söylüyorlar. Şimdi kabaca Da Vinci, Senhance ve Revo'yu kıyaslayacak olursak, Da Vinci'de biliyorsunuz bir enstrümanı en fazla on vakada kullanabilirken Senhance'de ve Revo'yu daha fazla kullanabiliyoruz. Bu aslında Da Vinci Intuitive şirketi için bir tehdit oluşturmalı bence. Bununla ilgili kendilerine çeki düzen <laughs> vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Ee, ancak e, tabii e, gelecekte bizi nelerin e, bekleyeceğini bileceğiz. Bir diğer e, sistem Avatera. Bunu da e, Stolzenburg, Almanya'dan Stolzenburg e, e, bu sistemi e, üzerinde çalışıyor. E, ve İsviçre firmasıyla Almanya biliyorsunuz e, Tübingen'i iyi bilirsiniz. E, bu firmayla birlikte çalışıyorlar. üç e, boyutlu Full H D rezolüsyonda görüntüler içinde mikroskop benzeri bir teknoloji entegre edilmiş sisteme ve e, enstrümanlar daha küçük. Biliyorsunuz robotik cerrahide sekiz milimlik enstrümanlar kullanırken burada beş milimlik altı farklı enstrüman kullanıyoruz ve sistemin görüntüsü bu. Yani ben bunu böyle bir B M W'ye benzettim. Yani Da Vinci e, işin Mercedes'i ise bunu da ben B M W olarak yorumladım. Bu sistemde ancak henüz klinik uygulaması yok. Bakın e, koltuğu çok ergonomik bence. Ben denemedim bu sistemi ama e, takip ediyorum. E, İnanılmaz e, hassas e, kolları var. Oldukça güzel dizayn edilmiş ayak pedalleri söz konusu sistemde ve e, burada da e, her bir prosedür için e, ayrı enstrüman kullanma gerekliliği var. Görüyorsunuz burada. E, tabii onun maliyetini göreceğiz. Bu her bir e, enstrüman için nasıl bir maliyet karşımıza çıkacak onu bilmiyoruz. Ama benim anladığım kadarıyla oldukça sofistike, modüler, kolay kullanılabilir bir sistem olarak bence e, e, Intuitive için tehdit oluşturabilecek ürünlerden biri olarak görünüyor. Tabii Japonlar teknoloji devi, Japonlar da boş durmuyorlar, onlar da çalışıyorlar, onlar da güçlerini birleştiler ve robotlarına biliyorsunuz anka kuşu ölümsüzlük kü hatırlatır bize. Hinotori adını verdikleri bu robot ile gene mikroskop benzeri oküler lensler kullanaraktan e, çalışmalarını sürdürüyorlar. Burada kısa bir video klip ki gözümüzde canlansın diye size gösterdim. Bunlar gerçekten e, çok özel kaynaklardan bulmaya çalıştık bu videoları. Çünkü bunlar birçoğu sır niteliğinde hala e, ve e, çok fazla paylaşılmıyor henüz piyasada. Bu da gerçekten benim oldukça e, başarılı olacağını düşündüğüm ürün, ürünlerden birisi. E, benim kullanma, İngiltere'de çalışırken kullanma fırsatı olduğum, kadavralar üzerinde çalışma fırsatı buldum. Sadece bir gün süreyle e, İngilizlerin robotu, e, Cambridge merkezli bir firma, başında bir kadın doğumcu var, çok vizyoner bir adam ve e, inanılmaz bir bütçe buldular ve e, bu sistem üzerine çalıştılar. Burada tabii polarize gözlükler kullanma söz konusu. Çünkü açık bir konsol var. Yani kafanızı konsol içine sokmuyorsunuz. Ve bir diğer önemli özelliği de birbirinden ayrı mobilize olabilen, ben bunları elektrikli süpürgeye benzetiyorum. Bu elektrikli süpürgenin de hortumlarını porta monte ettiğiniz sistemler var. Evet, bu sistemi de şöyle tanıtmak gerekirse biraz karanlık, kusura bakmayın ama şimdi ışıklar yanacak, daha net göreceksiniz. Bakın görüyorsunuz, her bir, yani tek bir robotik ünite yok. Her bir e, trokara, trokara tek bir robotik kol entegre ediliyor. E, ve bu sayede gerekli bazı e, yani maliyetten kısıtlama yapabilmek için gerekli bazı operasyonlarda mesela sadece kamerayı kullanabilirsiniz. Örneğin nöbetçisiniz, genel cerrahsınız. Mantık burada, yani cerrahi, robotik cerrahinin prensiplerini burada biraz sorguluyorlar. Siz bir genel cerrahsınız, e, gece nöbette apendektomi yapacaksınız. Bunu işte hiçbir asistan almadan kamerayı e, robotik olarak yöneterekten siz laparoskopik e, işleminizi yapabilirsiniz. Ben bu sistemi şöyle değerlendirdim kendi adıma. Aynen ilk e, e, İtalyanların robotu için söylediğim, bunun için de söyleyebilirim. Bu da aynen e, robotik cerrahi ile laparoskopik cerrahi arasında kalmış daha sofistike bir sistem olarak yorumlayabilirsiniz. E, bununla ilgili e, Brent Stewart kadavralar üzerindeki yaptıkları çalışmaların sonuçlarını yayınladılar ve sistemin kullanılabilir, feasible, yani bu ameliyatların yapılabildiğini e, gösterdiler. Verb Surgical tabi Google geri durmuyor. Hemen gücünü Johnson and Johnson'la birleştirdi ve Google'da Silikon Vadisi merkezli bir teknoloji firması. Tabi bunların e, ilgili, robotuyla ilgili hiçbir görüntü, video henüz piyasada yok. Çok gizli, top secret olarak görülüyor. Hedefleri şu: biz bir robotik sistem yapmıyoruz diyorlar. Biz bir full entegre robotik ameliyathane planlıyoruz diyorlar. Ve bu sistemin içeriği şu, komponentleri içinde veri analizi olacak, makine öğrenecek, bakın e, gelişmiş görüntüleme yöntemleri olacak, robotik cerrahi de bunun bir parçası olacak diyorlar. Bakalım neler olacak, ileriki yıllarda göreceğiz. Bu sistemin özelliği ne? Robotik bir sistem var, gelişmiş enstrümantasyon var, geliştirilmiş görüntüleme var, arada bağlantılar söz konusu, o dataları işleyecek veri analizi var ve makine öğrenmesi var. Bu henüz yalnız bununla ilgili çok da detay veremeyeceğim maalesef. Tabii Intuitive bizim göz bebeğimiz, onlar geri durmuyorlar. Onlar da hemen bir sonraki adımı görüp hemen tek port robotik sistemi piyasaya sürdüler. Biliyorsunuz bizim robotik sistem multi kadran sistem, onlar da sürdüler ve şu anda e, onunla ilgili dünyada benim bildiğim on beş tane sistem var ve hepsi Amerika Birleşik Devletleri'nde e, çalışmalar, klinik veriler sürüyor. Bakın görüyorsunuz bizim Da Vinci'ye çok benziyor bu sistem. E, şimdi sistem Cleveland Clinic'ten sevgili dostum Cihat Kavuk'un biliyorsunuz o konuda deneyimi var ve Cihat Kavuk'ların çekmiş olduğu videoda sistemi bu şekilde tanıtabiliriz. Tek büyük bir kol var. O kol e, tek bir porta monte ediliyor. Yaklaşık iki buçuk santimlik bir port bu. İçinden e, kamera ve robotik kollar geçiyor. Bakın görüyorsunuz bu takılıyor. E, içinde bir obturatörü var. Bu ikinci jenerasyon sistem. E, evet bakın burada şimdi robotun pozisyonunu görüyorsunuz ve hasta ünitesi bu kadar basit bakın. Ve o tek porta robotun kolu monte ediliyor. Gördüğünüz gibi. Tabii e, ilk başlarda bir tane asistan portu konuluyor muhakkak. Hani asistan işte e, de e, cerraha yardımcı olabilsin diye ama planları şu, o tek porttan her şey geçsin istiyorlar. Her şeyde robotik cerrah yönetsin istiyorlar. Yani uzun dönemdeki planlamaları bu şekilde. Burada bakın Cihat'ın yaptığı bir e, parsiyel nefrektomi videosu var. Aynı prensipler aynı. Bakın bağırsak devriliyor buradan. E, enstrümanlara dikkatinizi çekerim. Daha flexible, Enstrümanlar mecburen, çünkü tek bir porttan geçiyor bu enstrümanlar. Dolayısıyla bu enstrümanların e, dokuyu kavrama ve dokuyu tartma özellikleri biraz daha zayıf. O yüzden e, çok deneyimli kişiler ancak bu işe soyunabildi. Dünya genelinde de tek portla robotik cerrahi yapabilen e, cerrah sayısı on on beş civarında olarak düşünebilirsiniz. Bakın işte klasik bir parsiyel nefrektomi ameliyatının görüntüsü. Bu görece çok zor olmayan bir parsiyel nefrektomi haliyle e, egzofitik bir tümör başarılı olarak yapılmış durumda Cihat Kavuk tarafından. Evet, son olarak bir efsane olarak dolaşan Titan robottan bahsetmek istiyorum. Bu Titan robotu yıllardır duyuyoruz. Gören eden yok ama onunla ilgili küçük bir video klip var. Kanada hükümeti bütün e, sağlık e, harcamaları ilgili çok inanılmaz bir bütçe ayırmış durumda. E, ve bu Kanada hükümetinin arkasında olduğu şirket Covidien ile birleşti. Biliyorsunuz Covidien İrlanda menşeli bir firma ve bunlar yine tek port flexible kameraya sahip e, bir sistem üzerinde çalışıyorlar. Ancak henüz F D A herhangi bir denetleyici kurumdan onay almadı. Güncel durumda satış olmayan bir sistem ama sadece böyle bir robotun varlığından e, bilginiz olsun diye e, söylemek istedim. Evet, ne söyleyebiliriz son olarak? Önümüzdeki beş on yıl içinde pek çok farklı robotun piyasaya girmesi beklenmekte. Da Vinci sistemlerinin getirdiği yüksek teknolojik standartlar yeni gelecek cihazlar için çıtayı gerçekten epey yukarıya koymuş durumda. Yeni platformların eleştirel olarak değerlendirilmesi ve performanslarının mutlaka mevcut altın standart ile karşılaştırılmaya ihtiyacı var. Rutin kullanıma geçiş klinik uygulama ve maliyetlere bağlı olacak. Bu gelişmelerin cerrahların, yani bizlerin işini nasıl kolaylaştıracağını, hastalarımız için her şeyden önemlisi nasıl sonuçlar alacağımızı zamanla göreceğiz. Hepinize beni dinlediğiniz için, bu toplantıya katıldığınız için, aramızda olduğunuz için çok çok teşekkür eder, şükranlarımı sunarım. Teşekkürler, sağ olun.